UKOME toplantısında alınan karar sonrasında İstanbul'da toplu taşıma ücretlerine zam yapıldı. Servis ücretleri ve taksi ücretlerinin de fiyatları güncellendi. Yeni yıl öncesi belirlenen asgari ücret zammı sonrası birçok şeye zam gelmeye devam ediyor. Son olaraksa toplu taşıma ve taksi ücretlerine zam geldi. İstanbul'da toplu taşımaya gelen zam sonrası tam bilet, öğrenci bilet fiyatı, aylık abonman ve mavi kart bilet fiyatları zamlandı. İşte yeni toplu taşıma bilet fiyatları. Güncel İstanbulkart bilet fiyatları. İstanbulkart elektronik tam bilet fiyatı 7 lira 67 kuruştan 9 lira 90 kuruşa yükseldi. İstanbulkart elektronik öğrenci bileti fiyatı 3 lira 74 kuruştan 4 lira 83 kuruşa yükseldi. Öğretmen elektronik bilet ücreti 5 lira 49 kuruştan 7 lira 09 kuruş, tam abonman ücreti 602 liradan 777 lira, öğrenci abonman ücreti 109 liradan 140 liraya, sarı taksi taksimetre açılış ücreti 9 lira 80 kuruştan 12 lira 65 kuruşa, sarı taksi mesafe ücreti kilometre başına 6 lira 30 kuruştan 8 lira 51 kuruşa, sarı taksi zaman tarifesi ücreti saatlik 62 lira 20 kuruştan 100 lira 80 kuruşa, sarı taksi kısa mesafe ücreti 28 liradan 40 liraya, minibüs indi bindi ücreti 5 lira 25 kuruştan 7 liraya, okul servisi 0-1 kilometre ücreti 660 liradan 792 liraya yükseldi. Metrobüste durak sayısına göre ücret tarifesi ise şu şekilde. En kısa mesafe tam bilet 3 lira 92 kuruştan 5 lira 49 kuruşa, en uzun mesafe ücreti de 8 lira 13 kuruştan 11 lira 38 kuruşa çıktı. Öğrenci kısa mesafe ücreti 1 lira 73 kuruştan 2 lira 43 kuruşa, en uzun mesafe öğrenci bileti 2 lira 67 kuruştan 3 lira 74 kuruşa çıktı. Öğretmen ve diğer indirimli kartlarda en uzun mesafe 4 lira 46 kuruştan 6 lira 24 kuruşa, en kısa mesafe ise 2 lira 44 kuruştan 3 lira 39 kuruşa yükseldi. Marmaray'da tam en kısa taşıma ücreti 5 lira 48 kuruştan 7 lira 67 kuruşa, tam parkur 12 lira 12 kuruştan 16 lira 97 kuruşa çıktı. Öğrenci için en kısa mesafe ücreti 2 lira 67 kuruşken 3 lira 74 kuruş oldu. Tam parkur öğrenci ücreti ise 5 lira 48 kuruştan 7 lira 67 kuruşa yükseldi. Öğretmen ve diğer indirimli geçişlerde de 3 lira 92 kuruşluk kısa mesafe ücreti 5 lira 49 kuruşa, 8 lira 45 kuruşluk tam parkur ücreti 11 lira 83 kuruşa çıkarıldı. Bir geç bilet 23 liradan 32 liraya, iki geç bilet 35 liradan 49 liraya, 3 geç bilet 67 liradan 94 liraya çıktı.
Şehir hatları vapurlarında da hatlara göre yeni tarife düzenlemesi yapıldı. Tüm hatlarda öğrenci ücreti 2 lira 67 kuruştan 3 lira 74 kuruşa çıktı. 3 lira 92 kuruşluk öğretmen ve diğer indirimli geçiş ücreti de 5 lira 49 kuruşa yükseldi. Hatlarına göre tam bilet ücretleri de 7 lira 67 kuruşla 12 lira 05 kuruş arasında değişiyor. Şehir hatları ve özel deniz motorlarının adalar seferlerinde yeni ücretler şöyle oldu. İlk biniş tam bilet ücreti ve aktarma 15 lira 64 kuruştan 21 lira 90 kuruşa çıktı. Öğrenci 7 lira 82 kuruştan 10 lira 95 kuruşa, öğretmen 10 lira 95 kuruştan 15 lira 33 kuruşa yükseltildi. Ada kartlı ücreti 9 lira 38 kuruştan 13 lira 13 kuruşa, aktarma ücreti 5 lira 86 kuruştan 8 lira 20 kuruşa çıktı. İstanbul'da ulaşımda kullanılan sınırlı kullanım bilet tarifesinde değişikliğe gidildi. UKOME toplantısında alınan kararla 15 lira olan tek geçişlik bilet ve 25 lira olan iki geçişlik biletin fiyatında değişikliğe gidilmezken, 3 geçişlik bilet ise 32 liradan 35 liraya çıkarıldı. 5 geçişlik bilet 49 liradan 45 liraya indirilirken, 10 geçişlik bilet ise 88 liradan 90 liraya yükseldi. Sabiha Gökçen Havalimanı otobüs hatlarındaki ücret tarifelerinin belirlenmesi ve yeni hat konulması teklifi de reddedilerek alt komisyona gönderildi.